Merhabalar, yeni cihaz girişi ekranı videomuzla rehber videolarımıza başlıyoruz. Öncelikle sağ tarafta yer alan listede sistemimizde ekli olan tüm cihazların e, takip no, seri no ve cihaz adıyla birlikte listesi yer alıyor. Buradan direkt düzenleme ekranına gidebilir ya da buradan direkt silebilirsiniz. Biz bir yeni bir cihaz ekleyerek videoya başlayacağız. Buradan istediğiniz kayıt takip no'yu kendiniz de girebilirsiniz. Sonra e, seri no, ben burada e, böyle bir seri no girdim. Buradan cihaz adını seçiyoruz. Ben bir dijital mikrometre ekleyeceğim. Buradan seçiyorum ve kaydet diyorum. Burada cihazın detaylı bilgilerini girip e, istersem düzenleyebileceğim. Burada cihazın detaylı bilgilerini görüntüleyeceğim veya düzenleyebileceğim. Cihaz güncelleme ekranına yönlendirildik otomatikman. Burada sırasıyla cihazımızla ilgili bilgileri girelim. E, bunları zaten daha demin girmiştik. Cihaz kayıt takip, e, cihaz kayıt tarihi yer alıyor. Buradan cihaz tipimizi seçiyorum. Cihaz tipimiz bizim yirmi beş ellilik bir dijital mikrometre. Bu burada görüntülediğiniz cihaz tiplerini siz kendiniz dinamik olarak kontrol edebilirsiniz. Burada yer alan kayıt kriter değiştirme videomuzda zaten bunun için özel bir video olacak. O videodan detaylı görüntüleyebilirsiniz. Kayıt kriter değiştirme ile burada çoğu yerde karşınıza çıkacak bu tarz kriterlerin hepsini kendiniz ekleyebilir veya silebilirsiniz. Biz yirmi beş elli milimetre dijital mikrometre tanımlıyoruz. Bu cihaz tipini bizim bu cihaz için tanımlamamız bize şablon yapımız için gerek. Çünkü biz bu cihaz tipi yani bir sıfır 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 bir bir kodlu cihaz tipi için bir şablon tanımlayacağız. Kalibrasyondaki referans değerlerini tanımlamamız için bir şablon tanımlayacağız. Bu tanımladığımız şablon aynı zamanda dokuz cihaz kayıt takip nolu cihazımıza da bağlanmış olacak. Yani bir nevi bu cihaz tipi bir köprü. Bunu girdikten sonra marka bilgileri, model bilgileri girebiliriz. Cihazın alındığı yer, kapasite bilgisi. Biz burada e, kapasite bilgisini hemen yirmi beş elli olarak, hassasiyet bilgimizi de sıfır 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 bir olarak burada parça özelliği bir ve iki boşluklarını doldurabilirsiniz. Kullanacak bölüme biz Ar Ge bölümü diyorum. Örneğin konum, Ar Ge, kalite kontrol, kalibrasyon yeri, kalibrasyon no, kullanım sıklığı, kalibrasyon doğrulama. Ayrıyeten buradan doküman ekleyebileceğiniz kalibrasyon raporu ve M S A raporu alanları. Burada kalibrasyon tarihi belirleyip kalibrasyon periyodu bilgisi girdiğimizde gelecek kalibrasyon tarihi otomatik hesaplanıyor. Hemen bir örnek beş Eylül olarak girdiğim kalibrasyon tarihi, yani kalibre pardon kalibrasyon periyodunu üç olarak seçtim. Otomatik gelecek kalibrasyon tarihini hesapladı ve buraya yazdırdı. Burada depo lokasyonu belirtebiliriz. Yani cihaz hangi depoda kullanılıyor ya da hangi depoda şu an tutuluyor. Bunun bilgisini buraya girebilirsiniz. Ayrıyeten burada barkod oluşturabiliriz. Evet, barkod oluştu. Yan tarafta max hata, cihaz değerlendirmesi, ölçüm belirsizliği, not girebileceğiniz alanlar ve burada evet zimmetli ise zimmet olan kişi, zimmet tarihi veya buradan zimmet geçmişin detaylı listesini, buradan direkt cihazın zimmet ekranına da gidebilirsiniz. Kalibrasyon sorumlusu bilgisi, hurda no bilgisi, hurda tarihi, işte kullanım dışıysa bunun nedenini girebileceğiniz alan, yapılan işlemler alanı, kontrol sonuç alanı, hurdalanan aksiyon, özel istekler, eski rapor numaraları, ekler ve burada kalibrasyon durumu. Yani bu cihaz kalibrasyona tabi ise bu seçenek, sadece doğrulama gerekiyorsa bu, kalibrasyon yapılamaz bir cihaz ise bu seçeneği seçebilirsiniz. Hurda ise bu şekilde ve kayıp ise de bunu seçtiğinizde zaten otomatik kayıp için bugünün tarihini getiriyor. Bu şekilde cihazı güncelleyebilirsiniz, silebilirsiniz veya bu cihaz için ölçüm değerlerine gitmek istiyorsanız bu butona tıklayabilirsiniz. Kalibre için buna tıklayacaksınız ve hurdaya ayırabilirsiniz. Biz cihazımızı kalibrasyon tabi olarak kaydedelim. Burada bize bir pencere geldi. Bu pencerede bize bunu sorma nedeni tüm yapılan değişiklik işlemlerinin log kayıt altına alınması. Burada biz diğer diyelim ve ayrıca bu bahsettiğim kriterler, yani burada gözüken kriterleri de aynı şekilde kayıt kriter sayfasında düzenleyebilirsiniz. Burada ilk veri girişi olarak tanımladık ve cihazımızı güncelledik. Cihaz bilgilerimizi kaydettik. Şablon ekleme videomuzda görüşürüz.